Yeni bir dik süpürgeyle karşı karşıyayız. Cihaz daha önceden tamir olmuş. Bunu nereden anlıyoruz? Ucuna takılan bu kocaman fişini anlıyoruz. Düğmeye bastık. Cihaz çalışmadı. Cihazın kablosuyla ilgili bir sıkıntı olabileceği söylendi. Cihazın öncelikle fiş kısmını incelemek istiyorum. Çünkü burada kablonun gerilmelerinden dolayı soketlerin ya da kablo papuçlarının içinden çıkma ihtimali çok yüksek. Bunun üzerinde iki tane vidası var. Bu vidaları söküp çıkartıyorum ve kabloların bağlandığı yere ulaşıyorum. İlk görüntü kabloların ikisinin de yerinde durduğu. Gerilmelere karşı gördüğünüz gibi kabloyu sıkan vidalar da sağlam durumda, kablo sıkı bir vaziyette duruyor. Bunun için ben artık cihazın içini açmaya başlıyorum. Bakın bir taraftaki vida yeri kırılmış. Yani bu cihaz daha önce açılmış. Cihaz açılmakla kalmamış. Beyaz kabloların geçtiği yerleri görüyorsunuz. Kablolar ezilmiş ve yırtılmış. Bazı bakırlar dışarıya çıkmış. Burada bantlamalar var. Yani bu cihazın motoruna ve kablosuna müdahale edildiği anlamına geliyor. Gerekli kontrolleri sağlıyorum. Öncelikle butonumuz çalışıyor mu ona bakıyorum. Buton çalışıyor. Muhtemelen motora doğru ineceğiz. Öyle gözüküyor. Fişi tekrardan kontrol ediyorum. Kahverengi kablo kontroller kahverengi geliyor. Mavinin kontrollerini yaptığım zaman diğer uç dönüşünden bakıyorum. Mavi gelmiyor. Şimdi mavi kabloyu dikkatli bir şekilde incelediğim zaman ucunun içeriden çıktığını fark ediyorum. Bu kablonun ucu tekrardan açılıp vidalanıp yerine montajlanacak. Daha sonra tekrardan cihazımızı test edeceğiz. Cihaz çalışıyor mu bakacağız. Şu motoru da bir yerinden çıkartayım, bir kontrolleri sağlayayım. İçinde biraz tozlar var. Onları temizliyorum. Herhangi bir yanıklık var mı diye üstten bir kontrol ediyorum. İlk gözüme çarpan zaten motora müdahale edildi. Şimdi onu nereden anladığımı da size göstereceğim. Bakın orijinal cırtlar burada. Diğer tarafı çevirdiğim zaman diğer taraftaki cırtlar siyah renkli. Yani sonradan takılmış. Şimdilik bir motoru yerine takacağım. Herhangi bir çalışmada fırlama falan olmasın diye. Çünkü fişi kontrol etmek istiyorum. Motoru yerine taktım. Şu arkadaki de tozları öncelikle bir alayım. Tekrardan takacağım yerine. Motorda ani bir çalışma olursa benim burası toz olmasın. Tekrardan toparlıyorum bu bölgeleri. Motoru buraya takarken plastiğin yüzeyindeki yerler belli. Yani üç yüz altmış derece boyunca her şekilde motoru oraya oturtamıyorsunuz. Fişi taktım. Anenk yardımından N C V kablosuz ölçüme başladım. Enerji gidiyor, enerji gidiyor. Evet, sona kadar enerji geliyor. Yani bunun içindeki bir tane kablo şu an sağlam. Şimdi ne yapıyorum?
Anahtarı kapattım. Fişi ters çeviriyorum. Tekrardan anahtarı açıyorum. Şu an diğer fazı kontrol ediyoruz. Bakalım enerji geçişi hala var mı? Var. Sona kadar geliyor. Gelmeye devam ediyor. En sona geliyor. Şimdi kablonun sonuna kadar enerji geliyor. Yani kablomuzda problem şu anda yok. Problem nerede? Motorda. İşte daha önce bu bölge tamir olmuş. Bakın siyah cırtlar var. Onun için ilk önce orayı kontrol etmek istiyorum. Orada bir müdahale edildiyse yine oradan bir problem yapmış olabilir. Cırtları kestim, aldım, çıkartıyorum. Bu beyaz kabloyu hafiften çektiğim zaman ne görüyoruz? Buradaki motora giden kablonun kopuk olduğunu görüyoruz. Kabloyu detaylı ve dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Kablo yüzeyinde ısınmalar olmuş. Bakın bakırın rengi değişmiş. Isınmadan kaynaklı da bu kablo buradan kopmuş. Kablonun takıldığı yüzeydeki soketin ucunu açıyorum. Şimdi bu kablo buraya yine olur ama çok gergin olur. Onun için ben buraya yeni bir kablo çekeceğim. Bakın daha önce tamir olduğu bölgeye buraya da ek yapmışlar. Muhtemelen bağlantılarda biraz gevşeklik oldu. Kablo ısındı ya da iletkensizlik oldu. Isınmadan kaynaklı da montajlanan kablo yeniden koptu. Cat beş, Cat altıların içindeki kablo, buradaki bakırı çıkarttım. Önce şöyle bir kontrollerimi sağlıyorum. Bir şunu şuraya idareten tutturayım. Makaronu nasıl geçirebilirim, nasıl bağlantı yapabilirim diye bir bakıyorum. Gevşek olmadan en iyi şekilde nasıl olabilir onu inceliyorum. Ve bağlantımı bu şekilde tamamlıyorum. Bunun üzerine ince bir de lehim damlatıyorum. Kesinlikle orada gevşeme olmasın. Daha sonra kablonun da boşluğunu bırakarak cırt yardımıyla tekrardan bunu buraya sabitliyorum. Ek yapılan yerler başka yüzeye temas etmeyecek şekilde güzelce üzerindeki makaronu, bu yanmaz makaronu geçiriyorum ve cırtımı da takıyorum. Gerginliğimizi sağladıktan sonra kablonun diğer ucunu bağlantı noktasına, yani kömürün olduğu bölgeye götürüyorum. Burada bir iki tur etrafında attırıyorum. Bakın buradan daha önceden kopmuş. Bunun üzerine de çok ince bir lehim tabakası yaparak oraya iyice sağlamlaşmasını sağlıyorum. Orada iletkensizlik olmasın, kablo ısınması olmasın ve tekrardan kopmasın diye ince bir lehim. Bağlantımızı yaptık. Şimdi motoru artık yavaş yavaş toplayacağız. Kontrollerimizi sağlayacağız. Motorun kasasında etrafında kalan diğer tozları da temizliyorum. Alt bölgeyi tutan anahtar bölgesi yaylı. Motorun alt kasayı kapattım. Kabloların geçmesi gereken yerleri ayarlıyorum. Soketin ucunu biraz sıklaştırdım anahtardan çıkmasın diye. Çünkü anahtardan çok rahat bir şekilde girip çıkması mevcuttu. Daha önceki gibi kabloları rastgele yerlerden değil, geçmesi gerektiği soket yerlerinden, kanallardan geçiriyorum. Gerekli boşluğu, olması gereken gerekli boşluğu yukarıya doğru alıyorum.
Anahtarı olması gerektiği gibi yerine yerleştiriyorum. Bakın soketler yerinde, her şey dümdüz, uygun. Artık üst kapağı kapatıyorum. Bir iki tane vidayı öncelikle sıkıyorum. Cihaz çalışacak mı onun kontrollerini sağlayacağım. Eğer cihaz çalışırsa artık toparlayacağım. Vidamızı taktık. Cihazı tekrardan fişe takıyoruz. Anahtarımız kapalı. Çünkü cihazın kafasındaki koruması yok. Anahtarı açtık. Butona bastık. Cihaz çalıştı. Artık cihazı toparlayabiliriz. Gördüğünüz gibi işlemler bu kadar basit. Kullandığınız cihazlara bir orantı vermek gerekirse kullandığınız cihazların, bozulan cihazların en az yüzde sekseni bu kadar basit problemlerden kaynaklanıyor. İnanın yüzde yirmisi çip, entegre tarzı problemlerden kaynaklanıyor. Basit problemleri sizlerin çözebilmesi için elimizden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum. Fişin üzerindeki iki tane vidayı sıkıyorum. Ben işlemlerimi tamamlıyorum. Fiş kablomuz da burada biraz kısa kalmış ama bu tarz değişimlere gitmiyorum. Bize o tarz bir bilgi gelmedi. Herkese kolay gelsin. İyi seyirler.